E, biz ne zaman evleneceğiz?
Ne? Evlilik mi? Şimdi, bugün, sonraki gün, ne zaman istersen seninle evleneceğim için çok mutluyum. Gerçekten. Bugün ne kadar ağlamak istiyorsan ağla. Çünkü sana söz veriyorum, artık bu hayatta seni asla ağlatmayacağım.
Seni yalnız bırakıp bir yere gidemem.
E, yalnız değilim. Bazı iyiliklerin sonucu olarak birine sahibim.
Kim?
Senin kadar masum, küçücük bir bebek Shehernaz. Her an bana yaşadığımı hissettiriyor. Shehernaz, yeni bir hayata başlayacaksın canım. Asla ardına bakma.